Dünyada her yıl deniz seviyesi ortalama iki buçuk üç milimetre yükseliyor. İzmir'de ise zemin seviyesindeki çökmeyle birlikte bu oran beş altı katına ulaşıyor. Peki yaşanan bu durum İzmir'i nasıl etkiliyor? İzmir'e gideceğiz şimdi. Muhabirimiz Bülent Güler uzman konuğuyla bu konuyu konuşacak.
Evet, İzmir büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. İzmir'in dolgu olan sahil şeridi dünya ortalamasının da üzerinde her yıl bir, bir buçuk santimetre çöküyor. İşte bu konuyu konunun uzmanıyla Türkiye Bilimler Akademisi Çalışma Grubu üyesi Profesör Doktor Doğan Yaşar'la konuşacağız. Hocam öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Dünya genelinde deniz seviyesi yükseliyor. Ama İzmir'in dolgu olan sahil şeridindeki kıyıdaki deniz her sene çok daha fazla yükseliyor. Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Evet, İzmir'i bekleyen en büyük tehlike uzun vadede e, ne ulaşım, <laughs> ne körfezin kokusu, ne susuzluk, ne başka bir şey, ne göçler. İzmir'in en büyük sorunu e, çökme olacak aslında. Çünkü İzmir'in yaklaşık e, şu anda yaşayanların üçte birinin yaşadığı bölge dolgu alanı. Yani eskiden deniz olan e, kısımların doldurulmasından elde edilen yerlerde biz yaşıyoruz. Tabii doğal olarak buraları e, zaten körfezimiz bizim bir tektonik olarak bir çökme havzasındadır. Bir de üzerine bu olay eklenince, e, dolgu olayı eklenince daha hızlı biz çökmeye başladık. Tabii deniz seviyesi her sene iki buçuk üç milimetre yükselirken e, biz çökmeyle beraber bu oran yaklaşık on beş milimetrelere çıkıyor. Yani bir buçuk santimlere kadar ciddi olarak çıkıyor. Ve bin dokuz yüz seksen, iki bin sonrası, özellikle bir iki bin sonrası artık her yağışta arka plana su basmaya başladı. İkinci kordona su basıyor, Güzelyalı'ya su basıyor, Bostanlı civarına su basıyor. İşte bunun nedeni bu yükselme. Deniz seviyesi ciddi olarak doksan iki yıllardaki çok soğuk bir dönem vardı. Yaklaşık seviyeler o zaman on dört on beş santim aşağı düşmüştü soğuma nedeniyle. Arkadan küresel ısınma tekrar toparlandı, yeniden şiddetlendi ve şu anda sanırım bir otuz otuz beş santim daha yukarı çıktık ve çıkmaya devam ediyoruz. Büyük lodos patlamalarında ki biz bunu yirmi altı Kasım'da gördük iki bin yirmi üçte, bir anda su yaklaşık olarak üç yüz metre içeri girdi, denizden içeri girdi ki söylemek istediğim o zaten, çökme bu zaten.
Hocam peki ne yapılmalı? Yani bu sorun çünkü elli yıl içerisinde çözümlenmezse İzmir'in kent merkezinin üçte birinin su altında kalacağı söyleniyor. Kısaca bize ne yapılması gerektiğini özetler misiniz?
Şimdi bu konu hakkında aslında belediyenin bir çalıştay düzenlemesi lazım. Bütün bilim adamları toplayıp e, neler yapılabilir? Benim şahsi düşüncem şu, kot yükseltmektir en e, basit bir şeyle. Geri plandan itibaren yavaş yavaş e, yeni yapılan bütün binalar, yolların kotları yükseltilmeli. E, ki bin sekiz yüz yetmiş üç yılında kordon boyu yapılırken, ki en büyük dolgunun yapıldığı dönemdir bin sekiz yüz yetmiş üç. bin sekiz yüz yetmiş üçte kordon yolu yapılırken evet, şöyle bir şartnamede şey vardır, ihale şartnamesinde E, maksimum gelgitin en az bir buçuk metre üzerinde olacak şekilde inşa edilecektir e, diye. Çünkü biliyorlar, onlar da oranın çöktüğünü biliyorlar ve bu nedenle en az bir buçuk metre yukarıdan, yani deniz ne kadar kabarırsa kabarsın onun da en az bir buçuk metre üzerinde olacak şekilde inşa edilecektir denmiştir. Ama yılımıza geliyoruz, işte Mavişehir'de TOKİ evleri yapılıyor, sıfır kota yapılıyor. Sonra oraya su basıyor. İşte niye su bastı? İşte bundan dolayı su bastı. Bütün oralar yapılırken zaten en az bir buçuk metre kot üzerine yapılması gerekiyordu.
Evet.
Yapılmadığı için zaten maalesef bugünlere geldik.
Hocam yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Evet, Profesör Doktor Doğan Yaşar'ı dinledik. İzmir ciddi bir sorunla karşı karşıya. Deniz seviyesi dünya genelinde her yıl iki buçuk üç milimetre yükselirken İzmir'de çökmeden ötürü bunun beş altı katı olarak gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu soruna acilen bir çözüm üretilmesi gerekiyor. Söz yeniden merkezde.